Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikide bir YouTube Short'ta karşıma çıkan oyunu oynayacağım. Arkadaşlar oyunun adı herhalde Venom gibi bir şeydi arkadaşlar. Böyle ilerle ilerliyoruz. İşte böyle kişilere falan bulaşıyoruz arkadaşlar. Yani garip bir oyun açıkçası. İlk defa yükledim. Sizle beraber oynayacağım. Öyle şimdi arkadaşlar adama bulaştık. Freeze olalım. Hop vurduk adamı. Ne oldu arkadaşlar, bu kadar mı? Vay, sonra adamı bırakıyoruz. Adam ölüyor. Hayır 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 ya, adamı da alacaktım yanıma. Şimdi arkadaşlar. Oh, bu adam sıkıntı arkadaşlar. Adam sıkıntılı bir arkadaş. Çok dikkat ediyor kendisi. Hop bulaştım arkadaşlar. Power. Hop geldim. Bam. Evet arkadaşlar. Öldük. Hop. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Hayır hayır, bir tane adamı yanıma almam gerek. Alalım ki. Evet, birazcık bununla uğraşacağım. Çünkü, çünkü adam bize yardım etti. Adama çarptık. Sonra bir anda yere çıktık. Neyse onu almayayım. Bir sonraki turda alacağım o adamı. Bir tane adam alacağım yanıma. Vah. Get it. Evet, artık böyle bir tane daha bıçak adlı şeyimiz var. Dur şu anlık ne diyelim. Ve bulaştık. Evet. Grab. Evet. Onu da aldık. Hayır. Canımız düştü. Bir tık enayi mi çıktık? Hop. Onu da aldık. Vay, zehir çıktı. Evet. Evet, şimdi bir tanesini alacağız yanımıza arkadaşlar. Yok. Alamadık, yine uzak kaldı. Video çok uzayacak. Normalde videolarım yirmi dört dakikalık falan oluyor. Arkadaşlar bir dakika. Hayır hayır arkadaşlar hayır. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Arkadaşlar orayı keseceğim. Orayı keseceğim arkadaşlar. Ah, ah. Arkadaşlar bitki olduk. Aa, bu bitkiyi biliyorum. Bu benim en sevdiğim bitki türlerinden. Aa, işte gerçek değil. Hop, öldürdük. Öldürdük. Aha, adama bulaştık. Aa, herkesi bitirdik.
Ya hayır, atladık bir tanesi. Arkadaşlar ben şurada videoyu durduruyorum. Hemen şu videoyu izleyeceğim. Evet arkadaşlar, hızlıca izledim. Aa, büyüklüğümüze bakın. Aa, onları bizden yapıyoruz. O bu da bizden artık. Sen de bizdensin. Evet, şimdi katana. Saldırın. Saldırın yoldaşlarım. Saldırın ona. Ben şuradan şöyle kenara çıkayım. Öldürün o adamı arkadaşlar. Kardeşlerim, öldürün o adamı. Evet, öldürdük. Boss elendi. Ya arkadaşlar. Ya hayır ya. Arkadaşlar vallahi bütün kesebildiğim bütün hepsini keseceğim sizi. Aa, bunlar heykelmiş. Evet. Burada heykelleri yok ediyoruz arkadaşlar. Evet, roket ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ama bu ne? Ha, roket oluşturuyoruz. Olayı bu. Arkadaşlar bu ne? Ha, biliyorum bu oyunu. Arkadaşlar Kawaki adlı bir şey de var. İkide bir onunla sinir oluyorum. Aa arkadaşlar daha böyle böyle şeyler de var. Ben bunları bilmiyordum. Arkadaşlar ben burada katanayı seçeceğim. Sonra grab ve power. Bunlarla oynayacağız arkadaşlar. Sessizce ilerleyelim. Wow, böyle miyiz? Vay be. Grab. Çık bakalım adamdan. Ya biz ona bulaşamıyor muyuz yoksa? Evet. Katana. Sesime gel. Hayır. Ya. Arkadaşlar harbi sinir oldum. Arkadaşlar şu Kawaki'ye sinir oldum. İkide bir videolara karşıma çıkıyor ve çok sinir oluyorum bu videolara. Evet. Aa, bunu biliyorum. Arkadaşlar hiçbirini acımayacağım. Ezebildiğim kadar hepsini ezeceğim. Merhaba sana da. Of, onu orada bırakalım. Aha, topu da içeri alalım. Topu içeri alalım. Hayır. Topu içeri alabilirsek. Arkadaşlar sinir oldum bu şeye. Kawaki'ye. Bütün hepsini üç saat uğraşarak sileceğim bu bütün görüntüleri, bu video görüntülerini.
Evet, power bomb aldık. Her tarafa keskin nişancı koymuş. Artık her kimse. Kır burayı, kır kır kır. Ha, kıramıyor muyuz ya? Ben kırmak istiyordum. Heh, tamam. Şimdi yanımıza adam alacağız. Neden orada da adamın vücudunu ele geçirip ya alamıyoruz ya bu sefer de. Bu sefer de alamıyoruz adamı. Hmm, bu garip bir oyunmuş ya. H P beş. Harbiden mi beş canım var. Şimdi bu roket roket ne işe yarıyor? Ne? Hiç anlamadım arkadaşlar bunu. Hop. Alalım bunu. Grab. Bıçak. Oha, Doktor Oktopus var. Vay, evet işte bu. Hop arkadaşlar, bu önünden gelene geçene saplıyor böyle. Ben tek kişi de bunu alırım ki. Abo abo alamıyorum. Alamam alamam alamam. Sen kimsin öyle? Şunu orada bir bırakalım. Ama kendiliğinden öldü. Ben adamı ta oraya bırakacaktım. Sonra onu sürükleyecektim ta oraya kadar. Arkadaşlar ben yine videoyu durduruyorum. Şu videoyu izleyeyim bir. Çünkü güzel bir özellik bu. Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Yine farklı bir video çıktı Allah'tan. Okey videosu geldi arkadaşlar. yüz bir okey. Wow. Sek attack. Kır. Aa, aa. Küçüldük ama ya. Arkadaşlar bunlara bu özelliği veriyoruz. Benle gelin yoldaşlarım diyoruz. Ben de sonra da kendimi şuna yükleyeyim. Oha. Kırın arkadaşlar onları da. Oha, onlar hızlıymış ben. Ben şöyle doktora bulaşabiliyor muyum? Gelin dostlar. Doktor nerede o doktor? Hop, doktor burada mıymış? Doktora bulaştım herhalde. Neyse. Sanırım bulaşmadım ama öldüm öldüm. Benim için ölüp ölmemesi önemli. Evet, videoyu tekrardan geçtik. Bonus level. Gel heykel bey. Arkadaşlar biz yoldan yola adamlara mı ışınlanıyoruz? Evet. Dur şunun altınları alalım da. İşimize yarar. Bu dönemde altın pahalılaştı.
Vah. Vah. Bunu al, bunu al ve freeze al. Bu kadar. Play. Hop. Arkadaşlar çok rahat geliyorlar. Vah. Squid Game. Squid Game de ben ona Squid Game diyorum. Evet arkadaşlar, Squid Game'deki kızın eteği. Kendisi o kadar çok önem veriyor ki eteğine. Hop, sen artık ölüsün. Ne oldu aklımda hiçbir fikrim yok ama. Nerede o bebek? O bebeği ben bir öldüreyim, bir onu öldüreyim. Arkadaşlar ben şu videoyu bir durduruyorum. Aa, geçti direkt. Çok garip. Evet. Geldik. Al katanayı. Biz hızlıyız. I'm speed diyor birisi. Sal bakalım adamı. Merhaba dedim. Adama bulaştığım gibi öyle zaten. Olayımız bu kadar. Evet. Merhaba. Hop. Vay, biliyorum bu bölümü. Böyle bam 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 diye basıyoruz arkadaşlar. Evet. Hatta şurada bir tane Mor Squid Game karakteri mi ne vardı? Reklamda öyle gördüm ben. Şurada bir yerde Mor Squid Game karakteri vardı. Yok, ona bulaşamıyoruz. Vah, beni gördü. Biri beni gördü. Ha ha, ona bulaştım. Bam, dondur. Bam, dondur, bam. Bam, bam. Bam, bam, dondur, dondur. Ah, şimdi bittiniz. Zehir süremiz varmış bu adamlarda. Ha. Demek ki onlardan öyle dokunaç çıkarttığımızda onların da bir yaşama süresi oluyormuş. Durduruyorum arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar insanlar o kadar cringe videolar çekiyor ki inşallah ben beni de onlardan birisi olarak görmezsiniz. Vay, biz yürüdükçe güçleniyor muyuz burada? Hayır ya, çok güzel bir karakterdi ama. Evet. Burada Katana. Katana'yı aldım arkadaşlar. Şöyle görse bir şey yapamazmış. Ah, o ölmüyor, güçleniyor öyle. Neyse durun arkadaşlar. Hop gidip bırakalım. Kalsın orada hala, diz çöksün. Aa, biz onların şeylerini mi kırmaya çalışıyoruz? Garip bir oyunmuş. Aha, kırdı.
Arkadaşlar bir dahaki videomda da bu oyun karşıma çıkarsa bunu çekeyim. Yok hatta aynen Among Us çekeceğim arkadaşlar. Sasi Baka'yı çekeceğim bir sonraki videomda. Evet. Tavuk mu? Arkadaşlar bu tavuklar... Aa! Yumurtalayarak gidiyorlar. Hem de bizim gözümüzün önünde. Ölün, ölün. Merhabalar. Arkadaşlar. Aa, aa! Tabut. Dur ben buraya girebilir miyim? Evet evet oraya girip bırakacağım bu karakteri. Mental sağlık. Çıkamıyor arkadaşlar adamımız. Dur şöyle çıkıp adamı bırakalım, içeri düşsün o. Diyeceğim yok olmuyor. Dur ay, yapabilirim yapabilirim. Olmadı arkadaşlar. Tabutun içine koymayı planlıyorum. Hop. Aa yapamadım. Saat atacaktım. Durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar maalesef ki yine karşıma öyle bir şey çıktı maalesef. Vah, vah bu ne? Özel boksör. Aa öldürdüm ki ben hepinizi şimdi. Ben hepinizi öldürmez miyim? Dur seni bir öldüreyim. Abo. Abo. Zor bir rakip. O da öldü. Aa, bu ne abi? Anlamadım ben bu boğulma olayını. Acaba oyunla özel bir ilişkisi falan mı var? Gel bakalım. Arkadaşlar ben bir video izliyorum bunun içinde. Arkadaşlar Bus Simulator diye bir şey geldi. Squid Bus. Squid Boss. Evet arkadaşlar büyük bir kişiyi kendimize aldık. Artık o bizden birisi. Hop ne oldu? Ne oldu? Vuramadım ben. Vuramadım ben. Hop. Arkadaşlar şimdi bu alan bizde ya. Spike alalım şuradan. Abi Spike olmuyor ya. Arkadaşlar şu bütün para bizim olsun. Arkadaşlar ben şu parayı götürüyorum şöyle. Şu para bizim olsun. Paralar bizim. Ya karşıya götüreyim. Ha öldü mü ya? Ölmüş. Scoot Boss öldü arkadaşlar. Boss eliminated. Ya harbi yeter ama. Ha. Evet arkadaşlar. Yine böyle bir reklam geliyor.
Gel gel. Altın adamlar. Koş. Hop, paracıklarını da aldık onların. Bu olayı anlayamadım. Olayı ne hiç bilmiyorum. Ah. Arkadaşlar ama harbiden de bunu oynamam gerek. Gerçekten bunu oynamam gerek bu boss'u. Evet arkadaşlar, ben şu an dokunmuyorum bu oyuncağa. Bu kadar mıydı oyun ya? Evet. İşte asıl oyunumuz bu. İki kişiyi de tek atıyor. Aa, orada paracıklar gördüm. Öldü. Hop. Strike. Buna vur be. Arkadaşlar sadece adamların yanına yürüyorsunuz. Yaptığınız tek şey yani böyle basayım da ona yapayım da hiç öyle şeyler yok arkadaşlar. Neyse gidelim şuraya. Arkadaşlar böyle size bir denettirmek için nasıl bir şey olduğunu bilin diye oynuyorum. Abo. Arkadaşlar gördünüz mü, adam içecekte şey kırıyor. Karton karton bardakla arkadaşlar adam televizyonu kırdı. Şu Huggy Wuggy'mizi bir öldüreyim ben. Abo. Bu ne öyle? E, gel seni öldüreyim ben. Arkadaşlar bu adam çok fena vuruyor. Şöyle arkadaşlar şunu uzaktan alalım. Evet. Scoot. Huggy Wuggy'mizi oyunda da bu oyunda da öldürüyoruz. Çünkü neden olmaz? Ah. Hepinizi öldüreceğim ya. Arkadaşlar canım gram kalmadı. Harbi canım gram kalmadı ya. Katanayı alayım da. Hmm. Arkadaşlar vallahi gram canım kalmadı. Öl. Yendik değil mi turu? Vallahi arkadaşlar gram canım kalmamıştı ya. Vallahi şansa ya reklam harbi bir gider misin? Sen cringe cringe videolar çekiyorsunuz. Anlamıyorum ki.
Yani doğru düzgünce böyle bir herhangi bir videolar çekeceksiniz. Arkadaşlar herkese süpürme vakti geldi. Arkadaşlar herkese süpüreceğim. Gel seni de süpüreyim. Arkadaşlar bu çok güzel bir alet. Süpürge makinesi kişileri süpürmek için de kullanılabilir. Gel gel. Vaa, ölüleri de içimize alıyoruz. Çok güzel. Açın kapıyı, Aras Kargo geldi. Oh, göt göt göt. Kır burayı da. Her şey. Ah bu ne? Aa yok ya, hiçbir işe yaramıyor. Şöyle gidelim, şuradaki paracıkları da bir hüpletelim. Hüplet. Evet, bu makineyi birazcık kullanması zormuş ama. Açtık geldi, merhabalar. Ana bir şey yapmadılar. Evet, süpürgeyi de bırakıp gittik arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi öldürdükten sonra arkadaşlar sizin gözünüzün önünde bu uygulamayı sileceğim. Yani çünkü ben bunu oynamam ve telefon, telefonumda yer kaplar. Yani bir tasarruf kullan. Arkadaşlar daha var ya bu şeye. Evet. Poppy oynuyoruz, oyun bug'da kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar hayır ya, telefon takıldı, ben bunu biliyorum. Arkadaşlar bir dakika ya. Şu an hiç istemediğim bir şey oldu. Arkadaşlar telefon takılı kaldı. Arkadaşlar e, lütfen videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, abone ve like'a ihtiyacım var. Yakın zamanda daha fazla video atmaya çalışacağım ve atacağım. Ve görüşürüz.